Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, biraz sohbetlerimize ara verdik. Hakkınızı helal edin. Ee, yine devam edeceğiz inşallah. Bizleri böyle takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Geçen e, bundan iki üç gün önce biraz yoğun şekilde çalışıyoruz bu arada. Ee, Konya'ya gittim. İki tane hafız ablamız vardı, bizlere ulaştılar. Yaklaşık iki buçuk üç senedir e, yapılan bir büyüden dolayı e, musallatları vardı. İki buçuk üç senedir de maalesef gezmedikleri yerler kalmamış, gitmedikleri yerler kalmamış, bir teşhis koyamamışlar. Defalarca tedavilerden sonra hiçbir yanıt alamamışlar. Elhamdülillah biz gittik. Üstümüze düşen Rabbimin izniyle şifa Allah'tandır. Şifalarına kavuşturduk. Ee, ben hem duygulandım hem üzüldüm. Üç senedir bu insanlar boşu boşuna gezmedikleri kapı kalmamış ve nereye gitmişlerse hep kandırmışlar. İşte aldık üzerinizden, işte gidin psikolojik tedavi görün, işte aha da aldık, aha gönderdik, bilmem ne yaptık deyip bu insanları maalesef kandırmışlar. Arkadaşlar dikkat edelim bu konulara. Yani e, ben artık e, söyleyecek bu işte e, medyum sıfatındaki insanlara artık bir şey söyleyemiyorum artık, yani artık beni de aştı. E, bu videoyu da e, paylaşacağım. Buna karar verdim. Allah nasip ederse arkadaşlar bu videoyu sizler için paylaşacaklar. İzlemede kalın inşallah. Selamun Aleyküm.
Sarın sarın sarın. Yok, yüzünü açın. Ha, yüzünü açın. Ayaklarından kim? Ha, kardeşi tutsun. Tamam. Acaba sen bir elin vurma. Rahat ol.
Bitiremeyeceksiniz beni.
Allah Allah.
Bitiremeyeceksiniz.
Hmm. Görüşürüz.
Sen çıkar, ben tekrar geleceğim.
Seni tutmuşum, nereye bırakacağım? Senin kellen almadan nereye bırakacağım ben seni?
Benim adamım çok. Yarın geri gelirim.
Benimki kadar mı çok?
Evet.
He.
Nefret ediyorum senden.
Benden hepiniz nefret edersiniz zaten, sıkıntı yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Adem'den Hazreti Hatem'e, Hazreti Hatem'den bugüne gelmiş, geçmiş evliyalar ve peygamberlerin ruhları hak için Hazreti Süleyman Belkıs aşkına cinlerin ellerini bağladım. Cinlerin gözlerini bağladım. Cinlerin dillerini bağladım. Cinlerin ayaklarını bağladım. Cennet kızı Fatma'nın üzerinde sihir, cin, muska, peri, her ne musibet varsa Allah rızası için buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıları mühürleyin.
Ha, tek kaldın. Kapıları mühürleyin, bekçileri koyun. Dilini sökün. Dilini sökün, konuşsun bakalım bunun derdini. Çözün dilini. Çözün dilini. Sen Fatma'dan ne istiyorsun?
Ölmesini.
Niye?
Sevmiyorum.
E sen sevmiyorsun. Biz seviyoruz Fatma'yı.
Ben sevmiyorum.
Sen Fatma'nın üzerine ne için geldin? Hele söyle bana bakalım. Senin kurtuluşun yok. Kapılar mühürlü.
O gönderdi.
He?
O gönderdi.
Kim gönderdi seni?
O Fatma gönderdi.
Bu Fatma kim peki?
O.
O kimdir?
O büyücü.
Büyücü Fatma.
Hı hı.
Yapan kim peki? He?
O işte.
Fatma yaptırdı sana.
Hı hı.
Seni gönderdi.
Hı hı.
Hmm.
Teyzesi. Ay, ben Fatma'nın yani kocasının teyzesi.
Hı.
Bu işlerle yapıyor. Benim bir alakam yok. O gönderdi beni. Ben hiçbir şey yapmadım. O görevlendirdi.
Peki seni görevlendirdi. Ben o gün sana söyledim. Sen niye gider bir daha onun üstüne gidip musallat olmadın o zaman?
Gidemem, çok güçlü. Öldürüyor beni.
E ben de öldüreceğim seni. Nasıl olacak?
Ama gidemem ona. Onun çok adamı var. Uğraştım. İntihar ettiremedim bir türlü. Bu kız beni mahvetti. Ölümüme sebep oldu bu kız.
E sen bilmiyor musun bu kız beni bulacaktı?
Bilmiyordum.
Bilmiyordun. Hmm. Aha da seni buldum. Nasıl olacak? Benim elimden seni kim alacak peki?
Azat et beni.
Azat etmem seni.
Neden?
Çünkü siz yalancısınız. Bir daha geleceksiniz.
<laughs>
Ben seni azat etmem. Bak.
Sen beni öldürsen bir adamım daha gelir.
E sen iki çocuğunu öldürmedin mi?
Öldürdün.
E ben şimdi bu seni öldürdükten sonra bu kızın üzerine korumayı göndereceğim. Gelebilirsen gel. Duydun mu?
Adamlarım gelir.
Adamların gelemez çünkü bunun üzerine koruma koyacağım. Kendi adamımı bırakacağım üstüne. Duydun mu?
O kadın ne yapar ne eder getirir.
Cehennemin dibine olsun o kadın. Onun da önünü keseceğim birazdan.
Kesemezsin onu.
He.
Hiçbir kuvvet onu kesemez. Salak gibi görünüyor ama çok kuvvetli.
Bismillahirrahmanirrahim. Cellatları çağırın.
Yapma. Yapma.
Ateş iplerinden bağla. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için. Dört parçaya bölün.
İlk önce ayaklarını kopar. İbret olsun diğerlerine. Kollarını koparın. Onu da götürün atın.
Yapma. Yapma.
Dilini koparın, büyücünün evinin önüne atın. Ama alın kellesini.
Arkadaşlar videomuzu izlemişsinizdir inşallah. Görüyorsunuz. Cenab-ı Allah bizleri bu tür e, pisliklerden, bu tür büyücülerden Allah muhafaza eylesin. Ahir zamandayız ve ahir zamanın bu pis olaylarını maalesef yaşıyoruz. Kendimize dikkat edelim. Bunu uyarıyorum. Ne geliyorsa bize sosyal medyadan geliyor. Sosyal medyadan fotoğraflarınızı paylaşmayın. Sizi istemeyen insanlar yemin ederim ki sosyal medyadan fotoğraflarınızı alıyorlar ve bunların üzerlerine işlem yapıyorlar. Dikkat edin arkadaş. Bu sosyal medyada bu fotoğraflarınızı kaldırın artık. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.